Tüm belgeler yaklaşık yirmi adet patates çuvalına tıkılmış ve bir Alman
Maşallah. yirmi adet patates çuvalı. E o zaman da patates çuvalı var mıydı? Hem bu Kur'an caminin tavanında ne arıyor? Ne arıyor? Kur'an caminin en güzel yerinde e, muhafaza edilir. Hem Müslümanların antikleri, antik olan veya değerli olan, bu değerde olan bir Kur'an nerede olması lazım idi? Müzelerde olması lazımdı. Değil mi? Müzelerde olurdu. Bu adam da patates çuvalı söylüyor. Patates çuvalı ne zaman çıktı? Ne zaman e, icat edildi? Peki, devam ediyoruz.
bilgin ve Kur'an uzmanı olan Doktor Gerd Puin'in bölgeye gelişinden yedi yıl sonra keşfedilene kadar orada kalmıştı.
Ha. Yani bu, bu kadar Müslüman bunu bulmadı. Bu doktor Gerd bulunca işte orada ortaya çıktı. Başkaları bulamadı. Bu adam buldu. Yahu bu Almanlar, bu Almanlar hayret bir şey. Almanlar iddia ediyorlar ki, diyorlar ki işte İsa'ya gelen Fir, Farisi, İranlı e, hahamlar Almanya'da yatıyor. Mezarları Almanya'da. Ya soruyoruz, peki Almanya'da ne işleri vardır? O zaman da uçak yoktu, araba yoktu, bir şey yoktu. Yani oradaki insanlar, İsa'ya gelen o e, Farisi, İranlı hahamlar neden neden Filistin'de değil, Ürdün'de değil, Türkiye'de değil, İran'da değil, başka bir yerde değil, ta Almanya'ya geldiler? Niye? Niye peki? Hristiyanlık Almanya'ya gelmeden önce onların Almanya'da işi nedir? İşi nedir onların? Hristiyanlık Almanya'ya ne zaman geldi? Orta çağlarda geldi yani, bin, bin sene olmadı belki. Peki onlar onlar İsa zamanında nasıl geldiler? Almanya'da nasıl, nasıl geldiler Almanya'ya? Bir de başka bir yalan. Almanlar ne iddia ediyorlar biliyor musunuz? İsa'nın sünnet derisi, sünnet oldu ya sekiz günlük iken, sünnet derisi Almanya'daymış. Maşallah. Yani bütün dünyada bakın. Filistin'de sünnet oluyor. Bu sünnet derisi Filistin'de değil, Ürdün'de değil, Türkiye'de değil, Suriye'de değil, Doğu'da değil, ta Almanya'ya geliyor. Yedi kilise bu parça kendilerinde olduğunu iddia ediyorlar. Ondan sonra ondan sonra araştırma yapıyoruz. Bakıyoruz ki Papa Zektos zamanında Bu parça çalınıyor. Yahu bu Almanlar ne biçim insanlar yani? Bunlar, bunlar şeytan mıdır, ifrit midir, nedir? İşte burada, buradan Almanların ne kadar yalanda sapık olduklarını görüyoruz. Devam ediyoruz bakalım. Yani Müslümanlar bu Kur'an'ı Müslümanlar bu Kur'an'ı caminin çatısında sakladılar, görmediler, hiç kimse bulamadı. Ta Alman efendi gelmiş orayı bulmuş. yirmi tane yirmi tane çuval, patates çuvalı. Yani bu kadar Kur'an büyük, niye bu kadar büyüktür acaba? Niye bu kadar büyük anlayamadık biz. Devam edelim.
Puin çok geçmeden bu buluşun önemini anladı. Yerel asistanlardan oluşan bir ekiple çalışarak sayfaları dikkatle ayırdı ve binlerce fotoğraf kaydetti. Dört parça daha ilk bakışta dikkati çekiyordu. Belgeler Kur'an'daki ilk ve son bölümleri içeriyor ve mevcut hiçbir metinde olmayan bir şekilde mimari olarak cami çizimleri anlatılıyordu.
Maşallah. <laughs> Ey Müslümanlar, İslami tarihte Kur'an'ın içinde resimler gör, görür müsünüz? Bina resmi. Ya bu bu Kur'an peki bir e, hendesi proje midir? Bir bina projesi midir? Bina projesi midir? Kitap mıdır? Nedir? Yani sizin burada Hristiyanlar kendi kitaplarında görüyoruz ki orada resimler yapıyorlar. İsa asıldı, işte bilmem ne Herodes çocukları öldürdü, şu vardı, bu vardı, ilah e, öldü, baba ilah onu kucağına aldı, işte çıplak resimler, e, Mecdeliye'nin e, nasıl davrandığını, yani bir e, dergi. E, Müslümanlar böyle bir şey yapıyor mu? Hiçbir Müslüman hayatında Kur'an'ın içinde resimler gördü mü? Yok. E burada adam bina resmi gösteriyor. Efendim Kur'an'da bina resmi varmış. Buyurun. Mimari resim. Al. Devam edelim. Bakalım bu yalancı Hristiyanlar nereye kadar? Bunlar misyoner zaten. Bu misyonerlerin yalancıdır, yalanıdır ama Allahu Teala onları rezil ediyor.
Bu, Kur'an'ın kökenine ilişkin önemli bir kanıttı.
Man kann eben
Yani mimari, mimari e, çizimler e, Kur'an'ın kökeni oluyormuş. Buyurun. Kur'an'ın kökeni oluyor. Neyse. Devam et.
diesen Koran auch der Zeichnungen
Metindeki çizimler ve tarihi sanat çalışmaları Kur'an'ın Emevi halifesi birinci Velid zamanından kaldığını gösteriyor.
Einschätzung sehr genau datieren auf die Zeit von Al-Walid, das heißt
Kendisi yedi yüz beş ve yedi yüz on beş yılları arasında hükümdarlık
E peki Kur'an'ı yazdı. Peki bu bunları niye yazdı? Bu bina bina e, çizimlerini niye yazmış peki? Emevi zamanında kalsın veya herhangi başka bir devirden kalsın. Bu bina şeyleri ne, nereden kalmış?
Devam ediyoruz.
Yapmıştı.
siebenhundertfünfzehn.
Bilinen bu en eski Kur'an, peygamberin ölümünden yaklaşık
Yalancı herife bak. En eski Kur'an diyor. Buyurun. Emevilerin zamanını zamanında diye iddia edilen yalandan tabi en eski Kur'an diyor. Yahu en eski Kur'an Hazreti Hafsa'nın yanında bırakılan ilk Kur'an'dır. Ebu Bekir zamanından toplanılan bir Kur'an'dır. O da Türkiye'de mevcut olduğunu biliyor insanlar. Bunun en eski olduğunu nereden getirmiş bu adam? Nereden getirmiş? Kaç sene geçmiş? Kaç sene geçmiş şimdi Kur'an yazıldığında? Peygamberimizin vefatından, vefatından yani e, bir buçuk sene, iki sene sürmedi. Bu adam, bu adam nereden getiriyor bu, bu iddiaları? Emevilerin zamanından kaç sene geçmişti? Onlarca sene geçmiş. Adam diyor en eski Kur'an. Peki. Devam et misyoner yalancı efendi.
yetmiş yıl sonra yazılmıştı.
yetmiş yıl.
Puin patates çuvallarındaki parçaların bin adet farklı kitaba ait olduğunu keşfetti. Bu parçalar ve günümüz standart Kahire metni
Evet. Ee, Emeviler zamanında çok patates yiyorlardı. Onun için patates çuvalına yakla, e, saklandılar. Peki devam edelim. İşte onlar, o yazılar bugünkü Kur'an'a benzemiyormuş. Bakın, zeki adama bakın. Şimdi zekasını meydana çıkaracak. Getirin bir kova koyalım altına, zeka boşuna akıp gitmesin.
arasındaki fark inanılmazdı. Bu eski
Fark inanılmaz. Kur'anların arasında fark varmış. Bakın fark neymiş?
parçalar stenografi benzeri bir yöntemle yazılmıştı. Noktalama işaretleri ve bazı kuralların göz ardı edildiği bu teknik yüzünden her kelime yaklaşık otuz farklı anlama gelebilirdi.
Es ist tatsächlich so,
<laughs> Noktaları olmadığı için farklı imiş. Bu salak insan, bu salak insan bilmiyor ki Araplar için nokta veya hareke, harfin üzerindeki hareke veya işaret veya nokta hiçbir hiçbir şey anlam ver, hiçbir ihtiyacı yok. Arapların ihtiyacı yoktur. Neden? Çünkü siyakın mecrasından, orada kelamın mecrasından iki cümle okuyorlar, su gibi okuyorlar ve ne anlama ol geldiğini biliyorlar.
Şimdi İslam'dan önce, Kur'an'dan önce Arapça var mıydı? Var idi. Şairler, şairler şiir yazıp muallakat denen, muallakat asılan denen, işte orada şairlerin ee, Suk Akad zannederim orada da asıyorlardı. Şiir yazıp orada insanlar okusun diye şiirlerini asıyorlardı. Oradaki Araplar noktaya, işarete, harekete ihtiyaçları yok. Neden? Çünkü su gibi okuyorlar. İster noktası olsun veya olmasın. Şimdi bu noktalar ve işaretler kimin için sonradan icat edilmiş? Bunlar asıl Arap olmayan insan, Arap olma, olmayan insan orada okuduğu zaman yanlış okumasın. Cümleye veya kelimeye yanlış mana vermesin diye orada izafe olarak konmuş şeylerdir. Bunlar Kur'an değildir. Asıl Kur'an harfin, kelimenin aslıdır. Kelimenin aslıdır. Ama oraya izafe edilen noktalar, hareketler bunlar Kur'an değil ki. Bunlar ben ben bir Türk olarak ben benim ihtiyacım var. Oraya okuduğum zaman bunun ne manaya geldiğini bilemeyeceğim. Mesela cennet kelimesi cennet. Cim, nun, te marbuta. Bunlar üçü. Mesela cinne, cenne, cünne. Üç değişik manası vardır. Bunun dediği gibi bu salak da öyle söylüyor ama. Şimdi Arap bir insan noktalara ihtiyacı var mı? Bunun işaretlere, harekelere ihtiyacı var mı? Yok. Çünkü oradaki mecraya göre anlamını çıkarabiliyor. Ama bir Türk olarak, bir Türk olarak okuyacağım zaman ben niye mecrayı toparlayamadığım için, kavramadığım için orada belki yanlış anlam verebiliyorum. İşte bu adam noktaları Kur'an'dan sayarak işte Kur'an efendim Kur'an değişikmiş. Evet. Yalancı bir veya salak misyoner, buyur devam et bakalım daha ne diyeceksin.
dass äh, man durch die schiere Existenz der Lesarten äh, zu dem Schluss kommen kann, dass äh, der Text eben nicht wortwörtlich überliefert worden ist.
Kelimelere karşılık gelebilecek pek çok farklı anlam olması nedeniyle metnin söylendiği gibi kelime kelime aktarıldığı tezi zayıflıyordu.
Der, der Text ist nicht so stabil, wie er in der äh, Fassung von
Metin, Kahire versiyonunda olduğu gibi istikrarlı değildi.
<laughs> İstikrarsızlık senin beynindedir, senin kalbindedir misyoner efendi. Araplar Kur'an, esas Kur'an yazılı olan değildir esasen. Farz-ı misal bütün bu yazılar, farz edelim ki bir insan yazmış. Tamam mı? Bunu kim yazmış? Farz-ı misal. Böyle bir şey yani adam yalancı. Ama farz-ı misal böyle bir yazı olsun. Birisi oturmuş kağıt getirmiş yazmış. Yanlış da çıksa bile biz Müslümanlarda hiçbir sorun yok.
Bu farazi olarak söylüyorum. Neden sorun yok? Çünkü asıl Müslümanlarda Kur'an'ın aslı nerededir? Bizim akıllarımızdadır. Yüz binlerce hafız vardır. Asıl bizim Kur'an'ımız kafamızda ezbere olanıdır. Bu yazılar sadece böyle ikinci merhale, ikinci önemde geliyor. İkinci önemde geliyor. Kıymeti yoktur. Birisi çıkıp dünya, bütün dünyada, bütün dünyadaki kitapları yakarsa, hiçbir şey bırakmazsa, Müslümanlar on milyon sene sonra Kur'anlarını gene aynı olduğu gibi noktası noktasına, harfi harfine yazarlar. Hiçbir şey kaybetmezler. Çünkü Müslümanlarda şimdilik yüz, en azından yüz elli milyon kişi Kur'an'ı ezbere biliyor. Bir imam namazda durduğu zaman, ayet okuduğu zaman yanlış bir harf, bir hareke yanlış okuduğu zaman arkadan bu okumayı düzelten birisi çıkar. Ve hoca ne yapar? Hoca yeniden doğru olanı okur ve okumasını düzeltir. Ama Hristiyanlarda, Hristiyanlarda birisi İncil'i yakarsa, dünyada İncil kalmazsa bir saat sonra İncil'lerini toplayamazlar. Bir daha yazamazlar. Yahudiler yazamazlar. Neden? Çünkü bunlar ezberlemiyor. İşte bu da Kur'an'ın mucizesidir. Allahu Teala ne diyor? Zikri biz indirdik, biz onu koruyacağız diyor. Allahu Teala Kur'an'ı Kur'an'ı koruyacağını ahdetmiştir. Peki, devam edelim bakalım bu misyoner ne diyor?
Kairo erscheint.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Günümüzün Müslüman bilginleri, Kur'an'ın bütünlüğünün sözlü olarak nesiller boyunca mükemmel bir biçimde aktarıldığını iddia ediyor.
الرحمن الرحيم. مالك يوم
Ancak yazılı metinde pek çok farklılık göze çarpıyor.
Bakın, Müslümanlar ne iddia ediyorlar? Kur'an'ı aynı, hep aynı okuduklarını iddia ediyor. Bakın bu tercüman da aynı kendileri gibi getirmişler. İşte yazılarda ama fark vardır diyor. Yahu şimdi bu okuyan insanlar, Kur'an okuyan insanlar neye göre okuyorlar? Peki bir hafız, Kur'an hafızı, hı? Mesela diyelim ki bir insan, adı Ahmet diyelim. Ahmet Efendi Kur'an ezberliyor. Peki bu Kur'an'ı kimden öğrendin Ahmet Efendi? Falanca şeyhten. Senin falanca şeyhin nereden öğrenmiş? Falanca şeyhten. Ve öylece peygamberimize gidinceye kadar, oraya kadar teselsül ile diploması olur. Diploma taşıyorlar bu hafızların çoğu, diploma.
Kimin kimden, kimden kime ta peygamberimize gidinceye kadar ilk günden peygamberimizden ezberledikleri gibi öyle kalıyor.